Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba İdil.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün nasıl pro bir şekilde Gacha Life karakteri yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ee, önce size kendi karakterlerimi göstereyim. Bu Yağmur. Burada Berda var. Bunun adını hiç... Bu Cichu. Cichu'yu çok seviyorum arkadaşlar. Burada Lena var.
Bu arada arkadaşlar ben de karakter yapıyorum arada.
Burada Melis ve Işıl var. Burada Pik var. İdil'in yaptığı Pocket var. Alisha var. Alisha'yı da seviyorum. Burada da Lado var. Lena, Lena nasılmış? Lena çirkinmiş. Melis var. Aslında bunun adı da böylesine Melis ama ben bunu da seviyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Kinen'i dönüştüreceğiz. Alize ne? Ay, Kinen'i dönüştüreceğiz. Kinen gördüğünüz gibi iğrenç, saçma sapan, tövbe bismillahlık bir karakter. <laughs> Çok neon renkler ve iğrenç şeyler var. Gacha Life'ı yapanlar nasıl yapılacağını bilmiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarkımızı da açalım. Şarkının adını açıklamada yazacağım. Önce Hairs'tan saçımızı yapalım. Böyle saçlar yaparsanız karakteriniz iğrenç olur gördüğünüz gibi. Çok karışık saçlar değil de böyle nazik, yavaş, böyle tatlı saçlar yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Böyle de güzel olabilir. Saçın arkasını da böyle şeyler yapmayın. Karakteriniz iğrenç olur. Gördüğünüz gibi bu saçlar hiç güzel değil.
Bence de değil arkadaşlar. Ben de değil.
Bence de.
Ben de bir gacha yapacağım.
Böyle bu kadar uzun saçla yapmanın mantığı ne anlamıyorum. İnsanlar yapıyor ama çok uzun. Şunları yapanları hiç sevmiyorum. Direkt şöyle yapsanız çok hoş bir karakteriniz olabilir veya böyle. Saçlarını böyle yapanlar var. Bunlar iğrenç karakterlerdir. Hmm. Şöyle olabilir mesela. Şöyle tatlı olabilirler. Ben en sevdiğim saç bunu yapacağım. Ama toplu olsun diye toplu yapabilirsiniz. Veya daha şöyle bir şeyler. Evet, bu da çok güzel. Bunu da seviyorum. Arkadaşlar ben böyle yapacağım.
영원히 함께니까.
Saçın gördüğünüz gibi çok gerçek dışı. Gerçek saçlar istiyorsun. Bakın şöyle saçlar yapabilirsiniz. Bir dakika, şu an şöyle şeyde kaldım.
운명을 찾아낸 둘이니까
Evet arkadaşlar, fade'i kaldırdım.
난 너에게만 집중해 좀 더 세게 날 이끄네 태초의 디엔에이 네가 널 원하는데 이건 필연이야.
Bu böyle gerçekçi renkler kullanabilirsiniz. Ama böyle böyle kullanırsanız karakteriniz iğrenç olur.
I love it. 우리만이 true love.
Görmüyorsunuz şu saçı.
그녀를 볼 때마다 소스라치게 놀라.
İğrenç. Böyle hafif ve güzel renkler seçerseniz daha güzel oluyor.
자꾸만 숨이 멎는 게 참 이상해. 설마 이런 게 말로만 듣던 사랑이란 감정일까?
Ben şimdi saçımı şöyle yapacağım.
처음부터 내 심장은 널 향해 뛰니까.
Heh.
이 모든 건 우연이 아니니까 우리 완전
Evet. Kahverengi olsun saçımız. Ponytail'den böyle şeyler koyabilirsiniz. Tatlı olur. Ben iki tane topuz koymak istiyorum. Hair tip isterseniz koymayabilirsiniz. Ama ben sevdiğim bir tane hair tip koymak istiyorum. Neredeydi o hair tip? Ha, bu muydu? Değildi. Hangisiydi o? Ha. Bu var aslında benim sevdiğim ama bu videoda koymayacağım. Göz bu olabilir arkadaşlar. Profesyonel bir göz yapmak istiyorsanız bu da tatlı bir göz. Şu gibi. Ben bunu kullanacağım. Ben bunu kullansak. Bunu kullanalım. Gözlerinizi böyle kötü renkler yapmayın. Gördüğünüz gibi şu renk ne Allah aşkına. İnsanlar böyle renkler yapıyorlar. Direkt sade bir mavi yapsanız bakın çok daha şirin oldu. Bakın sade bir renk oldu. Bu arada ten rengini böyle beyaz vampir gibi yapmayın Allah rızası için. Hafif esmer olsa çok daha güzel olur. Ağzını ben şimdi böyle yapacağım. Bir şey ekliyorum ben. Şimdi arkadaşlar gözlük eklesem mi? Evet, ekleyeyim.
Bu arada arkadaşlar böyle normal bir karakterde şey kanat yapmayın.
Yakıştı. Evet.
Çok yapanlar oluyor. Çok kötü. Ama küçük küçük böyle küçük şeyler yapabilirsiniz.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, artık konuşmayacağım çünkü video süresi çok uzun oldu. Bye bye.
뭔지 혹시 여기도 꿈속인 너는 내 삶에 다시 뜬 햇빛 어린 시절 내 꿈들의 재림 모르겠어 이 감정이 뭔지 혹시 여기도 꿈속인 건지 꿈은 사막의 푸른 신기루 내 깊은 곳에 a priori 숨이 막힐 듯이 행복해져 주변이 점점 더 해줘. 저기 멀리서 바다가 들려. 꿈을 건너서 숲을 너머로 선명해지는 그곳으로 가. Take my hands now. You are the cause of my euphoria. Euphoria. Take my hands now. You are the cause of my euphoria. Euphoria. Close the door now. When I'm with you, I'm in utopia. 처럼 지워진 꿈을 찾아 헤맸을까.
Evet.
운명 같은 하나 말을 달라. 아픈 너의 눈빛이 나와 같은 곳을 보는 걸. When you please stay in dreams, yeah.
Bence çok güzel oldu.
저기 멀리서 바다가 들려. 꿈을 건너서 숲을 너머로 선명해지는 그곳으로 가. Take my hands now. You are the cause of my euphoria. Euphoria. Take my hands now. You are the cause of my euphoria. 모래바닥이 갈라진대도 그 누가 이 세계 흔들어도 잡은 손 절대 놓지 말아줘. 제발 꿈에서 깨어나지 마. 저기 멀리서 바다가 들려. 꿈을 건너서 숲을 너머로 선명해지는 그곳으로 가. Take my hands now. You are the cause of my euphoria. Euphoria, euphoria. Take my hands now. You are the cause of my euphoria.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterimiz çok güzel oldu. Değil mi?
Evet.
Böyle karakterler yaparsanız daha hoş olur.
Bak benimki de şöyle.
Görüşürüz.